Tarım için su önemli, hayvancılık için su önemli. Hele ki bundan sonra artık suyun daha az olacağı bir döneme doğru giriyoruz. Bunu hep beraber müşahede ediyoruz. Son 2 senedir yağışlarımız aşağı yukarı %25, %25 azalmak kaydıyla, yani ortalama bir seviyenin geçen yıl yani veya bu yıl diyelim 2021 yılında ortalama yağışlarımız normal bir yağış yılının %50'sinin altında gerçekleşti. Bununla mücadelenin tek yolu var. Bununla mücadelenin tek yolu sulama ve depolama sistemlerini bitirmek. Bunlarla alakalı yatırımları hakikaten tamamlamak gerek. Önümüzde çok büyük yatırımlar olmakla beraber bugüne kadar da çok büyük işler de yaptık. Yani Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle dile kolay 613 tane baraj bitirdik diyoruz. Bunun anlamı ne? 613 tane baraj Türkiye Cumhuriyet tarihinde AK Parti hükümetleri dönemine kadar yapılan barajların hepsini toplasanız, sağdan toplasanız, soldan toplasanız hepsi 275 baraj. Onun üzerine biz 613 ekledik. Birçok sulama projesi yaptık, birçok iş yaptık ve yatırımlarımız da devam ediyor. Ve günden güne de yatırımlarımızı artırarak devam ediyoruz. Tabii ki her şey nihayetinde bütçe imkanlarıyla da sınırlı olmak durumunda kalıyor ama her yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle biz bütçemizi artırarak devam ediyoruz. Bu sene de iyi bir bütçe aldık. Geçen sene bir önceki seneye göre 2,5 misli bir bütçe almıştık. Bu sene de iyi bütçe aldık ama amacımız, gayretimiz yine ek bir bütçe alma cihetine gidilebiliyorsa, eğer bütçede fazlamız varsa bu konuda da konuşuyor olacağız. Erzurum'u biz son 2 senedir önceliğimizi aldık. Biz yatırımlara da bir an evvel başlama niyetindeyiz. Tabii ki ilgili kurumlardan bunların onaylarını aldıktan sonra bu yatırımlara çok hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Ben gece Erzurum'da geceyi geçirirken Sayın Başkanıma 2-3 satır bir şey yazdım. Bunu bir okuyayım. Beğenirseniz alkışlarsınız, beğenmezseniz alkış istemiyorum. Evet, Erzurum'un derdini kendini dert edinen, uyku girmez gözüne işler bitmeden. Mehmet Emin Öz, hep gönülden, hep özden, geliyoruz işte 2023'te hep birlikte yeniden.
Şimdi tabii bakanlığın yatırımlarına baktığımız zaman aşağı yukarı son 19 yılda bugünkü paralarla 9 milyar lira civarında Erzurum'a bir yatırım yapmışlığımız var. Hükümet olarak bakarsanız tahmin ediyorum bu 3-4 misli daha fazladır. Yine Erzurum bunun karşılığını vermiş durumda. 13 misli son 20 senede 13 misli tarımsal hasılası artmış Erzurum'un. Yani kısa kısa rakamlara bakacak olursak 19 yılda da ormancılık faaliyetlerinde çok ciddi yatırımlarımız var. Sulama ve Erzurum'a son 19 yılda da 363 tesis 3.2 milyar lirada bugünkü paralarla yatırım yapmışız. Tabii Erzurum daha fazlasını hak ediyor mu? Bence daha fazlasını hak ediyor başkanım. Tabii dünyanın içerisinde olduğu bir durum var. Dünyanın içerisinde olduğu bir durum. Henüz bu maskeleri ağzımızdan çıkartamadık. Hala bu maskelerle devam ediyoruz. Gerçekten tüm dünyada bir gıda terörü esiyor. Ondan sonra gıda fiyatları, girdi fiyatları, bütün fiyatlarda çok ciddi bir artış var. Maalesef, maalesef istediğimizin ötesinde artışlar var. Evet, tüm dünyada, Türkiye'de olduğu gibi belli yerlerde kuraklık, belli yerlerde üretim azlığı var. Ama bugünkü fiyatların artışının sebebini ortaya koyacak da bir şey yok. Yani buğdayın fiyatı neredeyse dünya piyasalarında 1,5-2 misline gelmiş. Ayçiçeğin fiyatı dünya piyasalarında 2 misline gelmiş. Gübrenin fiyatı 3-4 misline gelmiş durumda. Biz bakanlık olarak şöyle bir öngörü yapabiliyoruz. Yani pandemiyle ilgili riskler ortadan kalktıktan sonra biz de bu dünyadaki fiyatların, bu fiyat karmaşasının biraz daha doğru ve düzgün bir yere doğru geleceğini düşünüyoruz. Ancak şunu da ifade etmek isterim. Bu fiyatların da özellikle artmasındaki ana sebeplerden bir tanesi dünyadaki büyük fonlar daha önceden hiç girmedikleri kadar gıda ve emtiaların üzerine girmeye başladılar. Ben şöyle bir tahminimiz var. Şubat ayından itibaren gerek ayçiçekte olsun, gerek diğer hububat konularında da olsun bu emtia fiyatlarından, emtialardan bu dünyadaki büyük fonların yavaş yavaş çekileceğini düşünüyoruz. Tabii ki böyle bir döneme tüm dünyadaki tüm ülkelerde problem olduğu gibi Türkiye'nin de idare etmesi zor olan bir dönemde. Ama AK Parti'nin güçlü İktidar kadrolarıyla bu dönemi de Allah'a şükür önemli bir problem olmadan atlattık. Evet, belki gıda fiyatlarında artışlar oldu. Bunlarla alakalı zaten en önemli mesele burada dar gelirlerin meselesini çözmektir. Arkadaşlarımız, Çalışma Bakanlığımız, başta Cumhurbaşkanımızın emriyle buradaki gelir meselesi, dar gelirlerin gelir meselesi çözülmek kaydıyla da bu fiyat artışlarından bir nebze de olsun vatandaşımızı mutlaka rahatlatma cihetine gidiyoruz. Ama yakın bir zamanda ben bu işlerin de yavaş yavaş geriye doğru çözüleceğine inanıyorum. Türkiye'nin gündemi zor bir gündem. Evet, bunu kabul etmemiz lazım. İşte terörle ilgili bir gündemimiz var ama Allah'a şükürler olsun. Terör neredeyse bitti bitecek konuma gelmiş durumdadır. Türkiye bana göre tüm zorluklara rağmen, zor bir coğrafyada olmasına rağmen benim inancım 21. yüzyılda dünyanın ve bölgenin zenginliğinden daha fazla pay alabilecek bir ülkedir. Sadece biraz daha sabır, birliğimizi, dirliğimizi ve beraberliğimizi biraz daha koruyalım. Bana göre Türkiye'nin ekonomideki yeri de hak ettiği yer değildir. Onu da çok net ifade etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin fundamentalları, yani temel ekonomik değerlerin hiçbiri bugünkü işte döviz kurunu, bugünkü diğer ekonomideki meseleleri hak eden bir noktada değildir. Bunu da çok net ifade etmek istiyorum. Bunların da hepsi Türkiye'nin performansıyla, üretim performansıyla, istihdam performansıyla her şeyle düzelir. Bugün Türkiye'de baktığınız zaman ekonomik değerlerin hepsinde döviz dışında herhangi bir Türkiye'nin ana meselesi yok gibi gözüküyor. Tabii Cuma günü bizim bütçemiz vardı. Bu bütçeye gittiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım. Bütün partiler hizmet için var. Yani biz hizmet edeceğiz diye geliyorlar. Ama AK Parti'ye Türkiye'nin neden bir kere daha ihtiyacı olduğunu, neden AK Parti'nin maalesef alternatifi olmadığını bir kez daha müşahede ettim. Çünkü biz orada ne anlatırsak anlatalım, bizi dinlemek haricinde, ya devletin bakanı konuşuyor. Bizi konuşturmamak, sadece bağırmak çağırmak dışında maalesef hiçbir vizyonları yok. Maalesef yani eleştirebilecekleri bir konu yok. Veya bir eleştiri getirdiğin zaman bu böyle yanlış olmuştur ama bunun da doğrusu budur diyebilecekleri bir konum da maalesef olmadı. Böyle bir şeyle de karşılaşmadık. Bizleri konuşturmamak, bağırmak, çağırmak dışında veya bizlerin hata yapmasını beklemek veya o hatanın üzerinden de siyaset yapmaya çalışmak dışında asla ve de asla bunların ne bir projeleri var ne de başka bir şeyleri var. Kurumlarımızı yıpratmak, Sürekli olarak bunun peşindeler. Kurumlarımızı yıpratıyorlar. Şimdi bir rakam açıklıyorum. Kim açıkladı? Kimin rakamı mı diyor? TÜİK'in rakamı mı diyor. Kimin rakamı olacak ya? Devletin rakamı. TÜİK'in, tabii ki TÜİK'in rakamı olacak. Peki arkadaşlar dedim ben de. Siz iktidara gelemezsiniz ya ama geldiğinizi düşünün. Geldiğinizde sizin de TÜİK'e ihtiyacınız olacak. Efendim orman yangını yapamadınız edemediniz. Kimi burada suçluyorsunuz? Orman Genel Müdürlüğümüzü. Gene hangi kurumu? Devletin kurumlarına. Yarın bir gün ola ki iktidara gelirsen bu devletin kurumları sana lazım değil mi? Sana lazım. En nihayetinde maalesef hiçbir yani devlete dair görüşleri, vizyonları, hazırlıkları, bir devlet bakış açıları, perspektifi olmayan maalesef bir ana muhalefetle ve onun da uydularıyla karşı karşıyayız. Maalesef AK Parti haricinde hiçbir parti de geleceğe yönelik Türkiye'nin içerisinde bulunduğu konularda ne ekonomiyle alakalı, ne dış politikayla alakalı, ne de terörle alakalı doğru bir politikaları ve doğru bir duruşları maalesef yok. Evet, zaman çabuk geçiyor. 2023'e doğru gidiyoruz. 2023'e doğru giderken az bir zamanımız kaldı. 2023'e doğru giderken Erzurum'da tekrar bayrağı ele alıp, tekrar kapı kapı dolaşıp, tekrar sandık çalışmaları yapmaya söz veriyor muyuz? Bu söz çok zayıf kaldı. Söz veriyor muyuz? Evet, ben de bu duygu ve düşüncelerle hepinize çok çok teşekkür ediyorum.